Merhaba, yeni bir TYT soru çözümüyle karşınızdayım. Diğer denemelerin başlangıcında da söylediğim gibi bu denemeyi çözmekle soruyu çözmekten öte aslında soruyu çözerken bazı bilgileri de tekrar etmiş olacağız. Yani konuyu adeta özetleyeceğiz. Dolayısıyla bir genel tekrar mahiyeti taşıyor olacak. Evet, başlayalım. Birinci sorumuz bir genetik sorusu, yani kalıtım sorusu. Şöyle diyor, kas distrofisi X kromozomda taşınan çekinik alelin etkisiyle ortaya çıkan kalıtsal bir hastalıktır. Aşağıdaki soy ağacında taralı olarak verilen bireyler kas distrofisi hastasıdır denmiş. Buna göre soy ağacında numaralandırılarak verilen bireylerle ilgili yargılarından hangileri kesinlikle doğrudur? Bakın kesinlikle altı çizili, ben de bir kez daha çizmiş oluyorum. Şimdi kas distrofisi eğer X kromozomunda resesif bir alelle taşınıyorsa, mesela şu bir numaralı erkek bireyin ne olması gerekiyor? Bu XY ya, dolayısıyla üzerinde ne olacak? Küçük a ile aktarıldığını düşünelim. X küçük a Y diyelim. Burada küçük a aleli arkadaşlar neyi ifade ediyor? Kas distrofisi hastalığı olduğunu gösteriyor. 1 ve 2'nin çocuğu olan 4'e bakıyorum. 4 numara nedir? XX'tir. Yani dişi birey, değil mi? Buna göre bunun hasta olabilmesi için ne olması gerekir? X küçük a, X küçük a olması gerekir. Peki 4 numaralı birey X küçük a'nın birini babadan, diğerini kimden alıyor? Anne. O zaman anne ne olacak? X büyük A, X küçük a olması gerekir. Yani taşıyıcı bir birey oldu. 3 numaralı birey belli zaten. Nedir arkadaşlar? Hasta olmadığına göre X büyük A, Y. Büyük A'yı kimden alıyor? Annesinden alıyor. Gelelim arkadaşlar 6, 7 ve 8. 5 numara. 5 numara zaten XY. Hasta olmadığına göre X büyük A, Y olmuş oldu. 6 numaralı birey ne alıyor 5 numaradan? X büyük A babadan ne alıyor? Pardon, anneden ne alıyor peki? Anneden de arkadaşlar X küçük A alıyor. Yani taşıyıcı oldu. Buradaki erkek bireyler peki arkadaşlar ne durumda? Erkek bireyler de annelerinden hep küçük a aldıklarından ötürü, ki bu da aynı şekilde X küçük a Y oldu ve hasta olmuş oldular. Şimdi bu çözümlemeyi yaptıktan sonra arkadaşlar yapmanız gereken her bir veriyi ayrı ayrı değerlendirmek. Nedir peki? 6 numaralı bireyin genotipi belirlenemez demiş. Arkadaşlar bu kesin doğru mudur? Hayır, belirleyebiliriz. 6 numaranın taşıyıcı ama sağlıklı bir birey olduğu net ortada. O zaman bu ifade yanlış bir ifade oldu. Kesin doğruyu soruyor bana.
4 numaralı birey hastalık alelini 1 ve 2 numaralı bireylerden almıştır. Bu doğru. Neden? Çünkü X küçük A'nın birini babadan yani 1'den, X küçük A'nın birini de anneden yani 2'den almıştır. O zaman 2 numaralı ifade doğrudur diyorum. Yani hatta kesin doğrudur. 7 ve 8 numaralı bireyler hastalık alelini 2 numaralı bireyden almıştır diyor. Kimler? 7 ve 8. 7 ve 8 arkadaşlar ne almış annelerinden? X küçük A. Ama bu X küçük A'nın 1'den mi yoksa 2'den mi 4 numaraya geçtiği belli değil. Yani almış olabilir mi? Olabilir. Ama kesin midir? Değildir. O zaman bu ifade gidiyor. Doğru sorulmaktadır. Cevabımız da ne olması gerekiyor? B seçeneği olması gerekiyor. Evet dostlar, bir diğer sorumuz. İnsanlarda bulunan 3 farklı hücrenin özellikleri aşağıdaki tabloda verilmiş. Bu hücrede diploid, bu hücrede demiş. Diploid, 2N ve haploid N olanların eşleştirilmesi aşağıdaki hangi seçenekte doğru olarak verilmiştir dermiş. Şimdi bakıyorum, mitoz bölünme sonucu oluşan bir karaciğer hücresi. Arkadaşlar bir karaciğer hücresi ise nedir bu? Vücut hücresi. Vücut hücreleri nasıl kromozomludur? 2N kromozomlu, öyle değil mi? Peki 2 neymiş, ne diyor bana? Mayoz 1 sonucu oluşmuş ikincil spermatosit hücresidir. Biliyorsunuz mayoz bölünme sonucu oluşmuş olan ikincil spermatosit dediğimiz hücrelerde kromozom sayısı artık yarıya düşüyor ve N kromozomlu oluyor. 3 numara mayoz 2 sonucu oluşmuş bir yumurta hücresidir denmiş. Zaten unutmayın arkadaşlar, mayoz 2'yi de hücremiz artık geçirdi ise kromozom sayısı ne yapmış demektir? Yarıya düşmüş demektir. Bu bilgiler ışığında arkadaşlar ne olması gerekir? Diploid olan yalnız bir, haploid yani N kromozomlu olan nedir burada? 2 ve 3. Burada arkadaşlar haploid ya da monoploid dediğimiz hücreler N kromozomludurlar ve bunlarda bir karakter bir alel ile kontrol edilir. Diploidlerde ise bir karakter iki alelle kontrol edilir. Buna göre doğru cevabımızın ne olması gerekiyor? C seçeneği olması gerekiyor. Peki dostlar, şimdi bakalım bir 3 numara. 3 numara bir hücre sorusu. Bu arada arkadaşlar az önce vermiş olduğum, çözmüş olduğum soru hücre bölünmeleri ve üreme konusuna ait olan bir soruydu. 3 numarada bir hücre sorusu. Soru şöyle. Aşağıdaki şekilde hormonal yolla uyarılan K organelinin fonksiyonları verilmiş. Şekilde fonksiyonları verilen organel hangisidir denmiş.
Hormon K organelini uyarıyor. K organeli de ne yapıyormuş peki? Yağ sentezi yapıyor bir, alkol ve ilaçları etkisiz hale getiriyor. Bir diğeri glikojeni glikoza parçalama işleminde arkadaşlar rol oynuyor. Buna göre arkadaşlar bu organel kimdir diyor? Endoplazmik retikulum. Hatta bu granülsüz endoplazmik retikulumdur arkadaşlar. Biliyorsun lipid sentezi, hatta karaciğer hücrelerimizde bu organelin sayıca çok fazla olduğunu biliyoruz. Bunun sebebi nedir peki? Bunun sebebi arkadaşlar karaciğerin zehirli maddeleri zehirsiz hale ya da az zehirli hale getirmesiyle ilgili bir durumdur. Buna göre cevabımızın A seçeneği olması gerekir. Evet dostlar, bir diğeri 4 numaralı sorumuz. Bir canlıların sınıflandırılması sorusu. Hatta sınıflandırma birimleri ve ilkeleri konusuna ait arkadaşlar bir soru. Soru şöyle. Aşağıdaki grafiklerde demiş, bazı sistematik birimlerdeki ortak özelliklerin sayısı verilmiş. Buna göre 1, 2, 3, 4 ve 5 ile ifade edilen sistematik birimler sırasıyla aşağıdakilerin hangisi de doğru olarak verilmiştir denmiş. Bir kere ortak özellik sayısı 1'den 5'e doğru ne oluyor? Azalıyor. Ben bir hatırlatma yapayım arkadaşlar size. Alem vardı en büyük birim. Sonra kim geliyordu? Şube. Sonra kim geliyordu? Sınıf. Sonra kim geliyordu peki? Takım geliyordu. Sonra kim geliyordu? Familya geliyordu. Yani aile, değil mi? Sonra kim geliyordu? Cins. Sonra da kim geliyordu? Tür olduğunu biliyoruz zaten. Ortak özellik sayısı, daha doğrusu ortak özelliğin en fazla olduğu grup nedir burada? Türdür arkadaşlar, unutmayın. O zaman bizim grafiğimize göre türden nereye doğru gidiyoruz biz? Aleme doğru arkadaşlar gidiyoruz anlamına geliyor, öyle değil mi? Peki arkadaşlar bu bilgiler ışığında o zaman bir numaranın tür ya da türe yakın bir özellik, daha doğrusu bir birim, 5 numaranın da alem ya da aleme yakın bir birim olmasını bekliyorum. Mesela 1 için tür demiş, 2 için takım, 3 aile. Bakın sırayı değiştirdi. Halbuki türden sonra mesela aile, aileden sonra takım gelseydi bu doğru olurdu. O zaman birinci veri gitti. İkinciye bakıyorum arkadaşlar, daha doğrusu B seçeneğine. İlki tür, sonra cins, sonra aile, sonra şube, sonra sınıf. Bakın burada da şube ile sınıf yer değişti. Halbuki önce sınıf sonra şube gelmesi gerekiyor. Bu da gitti. Bir numara direkt sınıfla başlamış zaten. Bunun olma şansı yok. Peki bakalım arkadaşlar D seçeneğine. Tür var, cins var, aile var, takım var, sınıf var. İşte bu sırasıyla verilmiş. Yani arada birini vermeyebilirdi, ayrı bir mesele. Ama sırasıyla verildiği için bu ifade doğru oldu, değil mi? Sonra takım, sınıf, şube, tür ki Canlıların ortak özellik sayısının daha doğrusu en fazla olduğu birim türdür. Bunu neredeyse arkadaşlar kaça? 4 numaraya koymuş. Yanlıştır. Buna göre doğru cevabımızın ne olması gerekiyor? D seçeneği olması gerekiyor. Evet dostlar, bir diğer sorumuz ekosistem ekolojisi sorusu. Peki nedir arkadaşlar? Nasıl bir soru bakalım bir. Aşağıdaki şekilde azot döngüsünün bir bölümü gösterilmiştir. Şekilde K, L, M ile simgelenen olaylarda rol oynayan canlılarla ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Bir kere bunları bir netleyelim, bir adını koyalım. Yani K ne mesela burada? K organik atıkları amonyağa dönüştürüyor. O zaman K'nın ne olduğunu söyleriz arkadaşlar. Bu saprofit ya da namı diğer saprotrof diyoruz arkadaşlar buna, değil mi? Peki L nedir? Amonyağı alıyor, nitrite dönüştürüyor. Bu arada L ve M amonyaktan nitrat oluşturdukları için bunlara nitrifikasyon bakterileri diyoruz. Ama L'nin adı nedir arkadaşlar? Buna da nitrit bakterisi adını veriyoruz, değil mi? Bu da L olmuş oldu bakterisi. M nedir peki? M de nitrat oluşturduğu için buna da ne ad vereceğiz? Nitrat bakterisi adını vereceğiz. Bu arada unutmayın, nitrit ve nitrat bakterileri kemosentez yaparak yaşamlarını sürdürmektedirler. Dolayısıyla da ototrof canlılardır. Bakalım bir ne diyor? K demiş ökaryot, L ve M prokaryot hücreli olabilir. Gayet olabilir. Zaten L ve M bakteri, K da saprofit. Peki kimler saprofit olabiliyordu? Bazı mantarlar ile bazı bakteriler. Ve arkadaşlar unutmayın, mantar ise eğer K canlısı gayet de ökaryot olabilir. O zaman bu ifade doğrudur diyorum. M ve L organizmaları çok hücrelidir. M ve L. Bakteri arkadaşlar, bakteri çok hücreli olamaz. Nedir bunlar? Hep tek hücreli olarak yaşarlar. Öyle değil mi? Buna göre arkadaşlar bu ifadenin yanlış olması gerekiyor. K canlısının hücre dışı sindirim enzimleri gelişmiştir diyor. Arkadaşlar ne demek hücre dışı sindirim enzimlerinin gelişmiş olması? Biliyorsunuz saprofitler üzerine gelip yerleştikleri, kondukları canlının organik atığın üzerine sindirim enzimi salgılayarak onu parçalar, onun monomer ve daha küçük diyebileceğimiz birimlerinden istifade ederler. O zaman bu gelişmiş olmalı. Zaten bunlar hücre dışı sindirimi yaparlar. M ve L canlıları kemosentez yaparak ihtiyacı olan organik besinleri üretirler. Az önce de ifade ettiğim gibi. Unutmayın arkadaşlar, bunlar kemosentetiktirler. Yani kemosentez yapmaktadırlar. Doğru bir ifade. M ve L'nin beslenme şekilleri kemoototroftur. Kemo diyorum çünkü kimyasal enerji kullanarak, ototroftur diyorum. Kendi besinini kendisi üretebiliyor. Bu da doğrudur.
Yanlış olan sorulmakta. Buna göre cevabımızın da ne olması gerekiyor? B seçeneği olması gerekiyor arkadaşlar. Evet dostlar, geldik son sorumuza. Son sorumuz canlıların temel bileşenleri sorusu. Bir enzim sorusu. Enzimlerin çalışmasında etkili olan çeşitli faktörler onların bozulmasına neden olabilir. Bu olaya biz ne ad veriyoruz arkadaşlar? Denatürasyon adını veriyoruz. Yani bir organik maddenin, herhangi bir yapının bozulması, mesela DNA'nın bozulması, proteinin bozulması, RNA'nın bozulması, bütün bu olaylar denatüre oldu deriz. Yani bozuldu. Buna göre enzimatik bir tepkimenin bulunduğu ortama uygulamalarından hangilerinin yapılması enzimlerin denatüre olmasına neden olabilir? Kaynar su eklenmesi. Arkadaşlar biliyorsunuz enzimlerin çok büyük bir kısmı, bakın hepsi demiyorum, çok önemli bir ifade. Çok büyük bir kısmı protein yapılı ama çok az bir kısmı RNA yapılıdır. Bunlara ribozim adı verilir. Bu arada unutmuyorsunuz, bütün enzimler protein yapılıdır ifadesi doğru bir ifade değil arkadaşlar, yanlıştır. Ama büyük bir kısmı protein midir? Evet, onda problem yok. Kaynar su eklediğimizde arkadaşlar molekül ne olacak? Denatüre olacaktır, yapısı bozulacak. O zaman bu sebep olabiliyor. Peki kuvvetli asit çözeltisi ilave edilmesi. Asitler arkadaşlar enzimlerin yapısını bozar, yani denatüre eder. Yoğun tuz çözeltisi. Arkadaşlar bütün bu faktörler, zaten şunu unutmayın. Olumsuz olan hemen her türlü faktörün enzimin çalışması üzerine bir inhibe edici etkisi olduğunu unutmayın. Ama unutmayın ki her inhibe edici etki denatürasyona neden olmaz. Mesela soğuk ortama enzimi koyduğunuzda enzimin çalışması durur ama denatüre etmez. Ama büyük bir kısmı denatürasyona sebep olur. Onun için hem kaynar su ekilmesi hem eklenmesi, hem kuvvetli asit çözeltisi ilave edilmesi hem de tuz çözeltisi ilave edilmesi enzimlerin yapısını gayet bozar. Buna göre cevabımızın da ne olması gerekiyor? E seçeneği olması gerekiyor. Evet dostlar, bir soru çözümünün, bir TYT çözümünün daha sonuna geldik. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.